İstatistikler var mı? Ben, herkes başka başka yazıyor.
Vardır.
Bir yerde on sekiz çıkıyor, bir yerde yirmi çıkıyor, orada yirmi diyor, on sekiz. Benim baktığım istatistik.
Abi şöyle geldi istatistikler.
Kaçmış o? Kaçmış? Şut burada. Şuta bak.
on dokuz şut var abi.
on dokuzmuş. Aynıymış yani. Bazen bu bir iki sekiyor. Artı bir eksi bir oynuyorlar. on dokuz şut atmış. Şimdi Anderson Talisca olsa bu on dokuz şutların daha verimli atılacağını iddia edebilirsin. Yani isa-, isabet sayısını on dokuzdan yedi değil de on ikiye çıkarıp birinde gol yapabilir diye varsayabilirsin.
Muhakkak.
Ama Anderson Talisca'lı oyunlarda on dokuz şut da atamayabilirsin.
Şut atamaya da bilirsin.
O şimdi onun şutlarına bak. Hani şuttan ilerleyelim. on bir tane atmışlar ya, on bir şut atmışlar, isabet ettirememişler.
Evet.
İsabet hem savunmayı gösteriyor. Yani sen onları isabet ettiremeyecek bir savunma kurgusuyla onları yanlış yönlendirmişsin.
Açılar yarattın.
Anderson Talisca'lı oyunda bu on beş olurdu. İsabet sayısı da yedi olurdu. Biri de gol olabilirdi. Bak hep ihtimallerden bahsediyorum.
Tabii ki.
Dolayısıyla oyunu olmayabilirdi.
Olmayabilirdi bu arada.
Ama dolayısıyla şimdi bir oyuncu dışarı çıkıp oyunda savunma, takım savunması bağlamında önemli bir değişiklik olunca bu verileri buradan okumayı yeğlerim ben. Bu benim tercihim. İsteyen der ki kardeşim saçmalama, Anderson Talisca dünyanın o pozisyondaki en iyi elli oyuncusundan birisi der. O da yanlış söylemiş olmaz. Ama o söyleyen bundan önceki oyunu anlatamaz. Yani senin ya irkildik, şunu yaptık, buna. Bu oyun Bundesliga takımına karşı icra edilen oyunla Bodo'ya karşı Galatasaray oyununu benzetmem daha çok işin savunma yönüyle, topun ele geçirilme bölgesinin, yani kritik bölgelerin kontrol edilmesi.
Hı hı. Şöyle bir fark vardı.
Bu konuda şey daha iyi durumda. Yani Galatasaray Fenerbahçe'ye göre daha iyi durumda.
Evet. Yok, Fenerbahçe de üçüncü bölge değil, biraz daha ikinci bölgede o pres yaptı. Bu bence analizle alakalıydı.
O da öyle yaptı. Yok şey de öyle yaptı.
Galatasaray ama daha üçüncü bölgede yaptı.
Galatasaray da yani yok ya, önde basmadı. O önde bastıkları bir tane gol de oldu. O da manasız işler yaptı adamlar. Yani bulamadılar, birbirlerini bulamadılar orada. Yani genel olarak oyunun genelinde onun da kontrol alanı orta sahanın hemen o rakip alanın birinci şeyiydi. Yani ilk adımlarında karşılamaya çalıştı Galatasaray'da. Şimdi tabii meseleye buradan bakınca e, bu iki takımımızın da anlattığı şey, ülkede bu takımlar oyunun, Galatasaray'ı yine hariç tutarak söylüyorum. Hı hı. Oyunun bir yönünü eksik oynuyor bu çok para harcayanlar. Bu savunma yönünü eksik oynuyor. Bu maçların bize anlattığı şey, iyi hücum yapmak için, bak iyi ve doğru hücum yapabilmek için takımının doğru savunma yapması gerekiyor. Şeyin her alanında. Sahanın her yerinde. Çünkü artık günün modası, yani günün geçer oyunu modası deyince sanki negatif bir şey söylüyormuşuz gibi oluyor. Hani moda deyince böyle hayırlı bir şey anlaşılmıyor.
Geriden oyun kurmak, yani sahanın tamamına talip olmak hücum eden açısından. Bütün alanı kullanalım ve rakibi bütün bu alana saçalım ki kocaman alanda boşluklar olsun, işimizi görelim.
Hem varyasyon şanslarımız çok olsun hem de rakip daha çok yorulsun.
Yorulsun, bize gelsin, geri gitsin, gelsin, gitsin. Yani şimdi sen bu kadar git gel oyunu oynayamayacağına göre bir hani kendi fiziksel değerlerini optimum kullanmak için belirli mesafeleri kollayacaksın. Eğer e, Yusuf En-Nesyri şey performansı gösterse, e, Victor Osimhen performansı gösterse, hani bir pozisyonda güzel bir şey oldu.
Osimhen.
Aldı ayağının üstüne indirdi. Topu sürerken dizine çarptı. Top nasıl oldu anlamadım. Büyük ihtimalle zeminin azizliğine uğradı diye düşündüm.
Hı hı. Olabilir.
Orada topu kaybetti. Mesela o tür pozisyonlar e, birkaç kez bulundu onlardan. Yani devam etmedi ama pozisyon vardı. Galatasaray onları hem pasörlerinin doğru yere göndermesiyle hem topu tutanlarının sonuca gitmesiyle gol yapabilen bir takım.
Abi daha önemlisi moralinin de çok yüksek olmasının da bunda etkisi var.
Ya tabii tabii yani ayrıksı yani.
Fenerbahçe'de de tam tersi kötü olmasının negatif etkisi var.
Şimdi dün Osimhen için anlattım. Sahadayken Osimhen savunmacının gözü onda oluyor.
Evet.
Dolayısıyla kurgusal olarak oyunu oradan kuracaklar için de tehlikeli. Hani her yere koşuyor, gidiyor, geliyor. Hem gol atıyor hem önde savunmayı başlatıyor. Şimdi bu Nesri için henüz daha bu seviyede değil. Geçen sene bir dönemde bunları yaptı. Yusuf El Nesri de bunları yaptı yani. Geçen senenin Talisca bölümüne gelene kadar bayağı bir gol atan, top tutan, pas atan oyuncuya dönmüştü.
Tabii ki.
Ancak o bir miras olarak bu seneye devredilemedi. Şimdi te, Mourinho sonrası Tedesco ile yeni bir inşaya başlıyorsun. Onun ilk habercisi bu olsun diye varsay. Bak ben emin değilim ha. Bu oyunun mesela Antep'te, bak bu kazanıldığın Antep'te, e, İnönü'nde Beşiktaş'a karşı gittin Çekya'da, emin değilim yani.
Ben de abi. Heh. Beşiktaş deplasmanında.
Şimdi şunu yani elimizdeki şey üzerine, maç üzerine konuşuyoruz. Buradan bir sonraki maçı da kazanır, bir sonraki maçı başka bir şey oynar, bir sonraki maçı Talisca'sız oynar, bir sonraki maçı Szymański ile oynar da diyemiyorum. O belirsizlik sürüyor. Dolayısıyla bu belirsizliği belirleyecek tek kişi var: Tedesco ve teknik ekip. Zamanını onlara bırakacaksın, ayarını onlar yapacak. Sen de maçın sonucunu değerlendireceksin benim yaptığım gibi yani.
Abi haklısın, şöyle bir şerh koyayım. Ee, Fenerbahçe baktığımızda resmi maçlarda kaç maçtır kazanıyor? dört maç oldu sanırım. Ya üç ya dört maç oldu. Ee, onu da bir kontrol etmemiz gerekiyor. Üst üste baktığımızda, şimdi o sayıyı söyleriz. Ee, dün de Avrupa açısından güvenli bir oyun gösterdi.
Bakayım hemen.
Evet, Fenerbahçe yeni bir şey inşa ediyor. Ezberlerin gelişmesi, oyuncuların birbirine uyum atması, bunların hepsi durumu değiştirecek. Ama işin olumsuz gördüğüm tarafını kaç maç?
üç maçtır kazanıyor Fenerbahçe. Bu üst üste üçüncü galibiyeti Samsun beraberliğinin ardından. Ama şu üç maçta belli bölümlerde oyunun zirvesini gösteren anlar göremedik. Benim kafamdan soru işareti bu. Yani bir on dakika oynarsın. O on dakikada dersin ki bak Fenerbahçe'nin oyununun ulaşacağı, hani işler yoluna girdiğinde, alışkanlıklar arttığında, düzen hızlandığında geleceğe seviye bu deyip bir oraya umut bağlarsın. Bence Tedesco'nun şu ana kadarki eksik tarafı bu. Yoksa takımdaki birçok konudaki düzelme, davranışların düzelmesi, saha içinde daha doğru yerleşme, daha az hata yapma, bu düzelmeleri görebiliyoruz. Bir pozitife gidiş var evet ama e, zirveyi gösteremedi. Nereye ulaşmaya çalıştığını bence henüz tam gösteremedi ve camianın yapısını yine bildiğim için bu sonuçlar da evet bıyık altından gülümsetiyor Fenerbahçe taraftarını ama Gaziantep ve Beşiktaş maçları hala pamuk ipliği. Yani tabii ki ligdeki durum, Galatasaray'ın durumu da bunları etkiliyor. O yüzden Fenerbahçe'nin ne yapıp edip iki maçı kazanması gerekiyor. Alternatif sonuçlar bu inşa sürecini çok negatif etkileyecektir.
Yani Trabzon'un sezon başından bu yana çok gösterişli olmasa da kazanarak ilerlemesi nasıl ki Fatih Tekke ve teknik ekibe zaman veriyor. Hem oyunu gitgide maçtan maça olgunlaştırıyor.
Evet Cem abi.
Yani onu nasıl geliştirecek bilmiyoruz daha.
Ve bazı Fatih Tekke'de son maçlarda o bazı bölümlerde <coughs> oyun zirvesini görmeye başladık.
Tabii o bir sıçramaları da görüyorsun.
Yani Trabzon bunu sürekli hale getirebiliri görmeye başladık.
Yani sıçradığı anlar oluyor. Maçın başında oluyor. Bir yerinde sıçrıyor ve tepede oluyor. Ama işte bunun e, Fenerbahçe'de de olabilmesi için gereken şeyler var. Şimdi önündeki maçlarda bak, önündeki maçlarda bu maç nasıl diyelim, bu niye bu kadar doğru bir kontrol oyunu oynandı?
Evet, bundan bahsediyorum.
Varsay ki iki altı ile oynadın.
Hı hı.
Yani İsmail ve Alvarez'le iki altı ile oynadın.
Edson aslında öyle yani.
Asensio da sekiz on gibi oynadı de. Hani var ya bizde böyle, bu pek dört, bu çok dört üç üçe benzeyen bir oyun değildi.
Evet. Doğru ama.
Hani demişti ki dört üç üç oynuyoruz. dört üç üçte ön taraftaki forvetler çok mutlu oluyor. Kerem başta olmak üzere şey pozisyonunu şey çok seviyor.
dört iki üç bir değil mi daha çok bu?
Hmm, neydi bizim? E, Asensio bu oyunu çok sevdi demişti.
Çok seviyor.
Bu oyun pek dört üç üçe benzeyen bir oyun olmadı. Çünkü oyunun niteliği o değil. <clears throat> Yani dört üç üç oynanacak bir maç değildi bu. Yani daha çok Asensio'yu ön tarafa doğru gönderip fazla da yaklaştırmadan ama öyle ceza sahası için atayım de orada bir şeyler yapsın da değil yani.
Evet evet. İkinci forvet gibi değil.
Daha böyle hani altıların önünde bir hani bir başka savunmacı daha çok top atıcı gibi değerlendirildiği bir maçtı. O nedenle de belki maç bu kadar pozisyon açısından sınırlıydı. İki tane şey maç, büyük şans var. Bir tanesi penaltı oldu zaten şey açısından.
Evet.
Ee, Fenerbahçe açısından.
Fenerbahçe açısından.
Yani pozisyonu sınırlı ama teknik direktörlük bağlamında düşündüğünde teknik direktörlerin ikisinin de hoşuna gidebilecek bir maç bu. Ya doğru planlar yaptık, doğru uyguladık. E, bence şey de rakip teknik direktör de hadiseden çok hani sonuç dışında şey değildir. Memnunsuz değildir. Yani onlar da doğru oynamaya çalıştılar.
Yani tabii o da evet.
Yani sonuçta oynadığın oyuncular baya baya bir oyuncular rakipleri yani Fenerbahçe'nin.
Şöyle Fenerbahçe, evet onun etkisi vardır ama Fenerbahçe bence e, Stuttgart'ı kendi oyunu çok böyle parlak, muhteşem olmasa da Stuttgart'ı e, etkisiz hale getirme seviyesi iyi olduğu için onlar için de e, şey açısından önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. Bizi nasıl durdururlara karşı.
E zaten maçın sonunda dedi zaten yani Basel maçında olanın bir benzerini yaşadık dedi. Yani çözüm üretemiyorsun.
Hı hı. Evet.
Rakibine çözüm üretemiyorsun. Ama takımının davranışı, toplu oynama sayısı, top alışverişi, düşündüğünü yapma konusunda onlar da aslında maç boyunca fena değillerdi. Yani onların olduğu yerden bakmayı beceremiyorsun. Biz tabii bir sıfır yenildi, hiçbir şey oynamadı diyor. Çıkıyorsun işin içinden. O Almanya'da öyle bakılmıyor. Buradan ne kazandık? Buranın hangi bölümünü sonraki maçlara taşıyalım?
Bu maçtan bizim...
Eksik neydi? Niye şunları yapamadığı düşünüyor. Şimdi biz de kazanınca yere göğe koyamıyorlar. Mesela bir sürü Tedesco yazısı var şimdi.
Tabii.
Ya iki hafta önce Acem'i nereden buldunuz?
Ya yok, Gaziantep maçında puan kaybı olsa tersine dönecek.
Kimdir bu arkada?
Yani biz burada tutarlı konuşmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar tepki gösteriyor da mesela Duygu Çiçek hemen mükemmel bir takım, seri galibiyet bekliyorlar. İnanılmaz hakikaten. Tedesco sihirbaz değil ki bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, ben e, mesela Fenerbahçe'nin e, birkaç tane sonuç kötü gelince şeye de çok e, eleştiri geldi. Bu takımı kim kandırdı, nasıl kurdu, kötü takım, çok kötü takım. Kimyası müthiş bir takım değil. Ama sıfır bir takım. Öyle konuşulduğu gibi yok kimyası çok kötü, çok kötü bir takım da değil. Tam tersi doğru karakterler çok fazla takımda. Ama bazı noktalarda işte En-Nesyri'nin oyuncu tipi uymuyor. Bir iki noktada evet belki düzeltilmesi, tedavi edilmesi gereken şeyler var. Fenerbahçe bu yıl illa şampiyon olabilir diyebileceğimiz bir takım değil. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yıl bu takımın o oyun ezberlerinin oturtulmasıyla, iyi bir takım yapılmasıyla, Asensio liderliğinde Kerem gibi faktörlerle bir iki şeyi de düzelterek önümüzdeki sezon şampiyonluğu getirebilecek bir takım potansiyeli var bunun.
Yani biraz bazı oyuncu, e, tabii yani öyle bak ama yani biraz bazı oyuncular da hani yaşları gereği geç, bir, bir dahaki sene de düşer diye de varsay.
Üstüne koymak gerekiyor ama çok yok ki.
Yok varsay diyor söylüyorum ama varsay yani.
Ha, ha tabii tabii yok ya demek istediğim düzeltmeler o. Yani
Yani bu tür gelecek sezon iyimserliğini edinebilmek için şu üç haftayı bir üç maçı daha doğrusu bir görmek gerekiyor yani.
Evet evet ben ama ben işte ben sen gerçekten bahsediyorsun. Ben ideali anlatmaya çalışıyorum. Hani tepki gösteriyorlar ya Tedesco ne yapsın? Ya tabii ki biliyoruz bu işin böyle ilerlemesi gerektiğini ama gerçekler senin dediğin.
Gaziantep ve Beşiktaş maçlarından ters sonuçlar bütün bu aurayı dağıtır yani.
Yani buranın atmosferi, atmosferi.
Bu gerçeği.
Buradaki yani biriktirilmeye çalışılan şeyin tıkaçını çıkartır, bütün şeyi orada birikmiş suyu boşaltıyor.
Hop diye gazı kaçar yani.
Bizde maalesef yani Beşiktaş'a gelince söyleyeceğiz, anlatacağız. Bizde maalesef işler böyle yürüyor. Yani bir şeyin birikmesine izin vermeyen, yani her şeyi hemen daha maçın başında talep eden bir kültürü ikna etmekle geçiriyoruz zamanımızı. O kültür sürekli beni tatmin et, beni tatmin et. Beni. Ya öyle olmuyor bu işler. Yani çalışmadan, birikmeden bir havuza su dolduramıyorsun. Aşağıya açmışsın, yukarıdan su döküyorsun, aşağıdan su gidiyor. Belki yukarıdan gelen su fazla gibi görünüyor ama aşağısı tıpası açık olduktan sonra havuza su dolmuyor ki. Yani sürekli su aktarmak zorunda kalıyorsun. Şimdi buranın büyük meselesi bu dayanıklılık. Baştan beri olmayan, yani kaç sezondur olmayan şey. Şimdi buraya bir takım gelmiş, takım şampiyon olmamış, dört sezondur aynı teknik adamla devam ediyor. Ya bizde düşünülebilir bir şey mi ya bu?
Mümkün değil yani.
<laughs> Akla gelir mi böyle bir şey yani?
Mümkün değil. Abi gel Tedesco ne demiş ona da bakalım. Hep birlikte başardık, gurur duyuyorum demiş. Stuttgart'ın Almanya'da üçüncü sırada bulunan güçlü bir takım olduğuna dikkat çeken Tedesco, kesinlikle iyi bir iş çıkardık. Takımımla sonuçta gurur duyuyorum. Hak ettik galibiyeti. Hep birlikte bunu başardık dedi. Ee, başka ne demiş? Stuttgart'ta gücünü gösterdi. Antrenmanlarda onların zayıf noktalarına çalıştık. üç dört konu değil de daha temel şeylere çalıştık. Takımımızın ortaya koyduğu enerji çok iyiydi. Takımımla sonuçta gurur duyuyorum. Hak ettik galibiyeti. Hep birlikte bunu başardık dedi. Deplasmana gelenler için Kadıköy'de oynamak için güç. Ee, taraftarlarımızın atmosferi harikaydı. Güçlü takımlarla oynarken her şeye ihtiyacınız var. Birlikteliği, atmosfer, taraftar, teknik heyet, takım, başkan. Birlik olmak bu demek. Kesinlikle iyi bir iş çıkardık. Ee, Edson Alvarez'in performansını beğendiğini de belirtmiş. Her zamanki gibi çalıştık, gece gündüz demiş. Ee, dengeyi bularak istikrarlı şekilde hareket etmeliyiz. Biz büyük bir kulübüz. Stuttgart da bunun bu büyük, bugün bu büyüklüğü hissetti. Taraftarlarımız inanılmazdı. Bize çok fayda sağladılar. Biz onlara her zaman ihtiyaç duyuyoruz. Skriniar, Semedo gibi tecrübeli oyuncularımız var. Bu akşam tek negatif kısım daha erken gol atabilirdik demiş. Tedesco da maçı böyle e, anlatmış. E, o şurayı işte doğru anlatmak kısmı bu. Şimdi Tedesco muhtemelen bu maçı kazandıktan sonra neden hala yeterince mutlu edemedim insanları, ben Almanya'nın üçüncüsünü yendim diye düşünecektir. Buradaki dengeleri buralarda doğru anlatmak gerekiyor. Maalesef Türkiye'de bir yerel kafa var. O yüzden Gaziantep maçı bu maçın etkisinden daha büyük olur.
Bence de öyle.
Bu doğru diye demiyorum bakın. Doğrusu bu diye demiyorum.
Etki öyle yani.
Şey bu.
Reel olan, reel durum bu yani.
Ha, reel olan bu yani.
Reel durum bu. İşte burada da o nedenle bu Taraftar övgüsünü dilden ayıklamak lazım.
Evet.
Bu dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Dönüyoruz dolaşıyoruz, ona ihtiyaç var. Ya bonsuz olmuyor zaten, sen söylemesen de gelecek.
Hadi bir cümleyle geç de ikinciye girme.
Gerek yok yani bütün bunlara. Çünkü bu bir süre sonra yani en ufak bir top kaybında, en ufak bir hani ber, mağlubiyet demiyorum ya, beraberlikte bile dalga dalga üzerine çullanacak bir şey. Bunu doğru anlatabilmelisin. Bunu bu dilden ayıklayın. Bu taraftarla maç kazandık meselesini ayıklamak lazım. Taraftar bu bileşenlerden biri ve teknik direktöre ve futbolcuya ve yöneticiye rağmen biri. Onlar olmasa da orada olan birileri, yani birisi o tek bir tekil taraftardan bahsediyoruz. Yani hiçbir şey olmasa da şu andaki mevcutların hiçbiri olmasa da orada duracak. O birisi tribüne gelecek. Onun etkisini bu kadar abartarak, sürekli ona bir şapka çıkartarak bu bundan buradan ilerleyemezsin.
Evet.
Çünkü aynı şey senin yıkıcılık noktanda. Yani senin, çünkü orada şöyle bir sıkıntı oluyor. Taraftarı tatmin et.
Ya bir maç önce Szymański işte yuhladılar, şutu atamadı diye adam ya.
Tabii bak, tabii ya bak şimdi taraftarı tatmin etmek isteyen, bu oluşmuş duygu üzerinde sörf yapan da büyük bir medya şeyi var, çalışanı var. Sosyal medya çalışanı var, konvansiyonel medya çalışanı var. Ya taraftarın duygusunu sürekli ajite eden, onu gıdıklayan, kışkırtan bir anlayış da var. Üç tane doğru gibi görünen yanlış bir anda üç yüz bin kişiye, üç milyon kişiye ulaşıyor. Haliyle bunu bu dilden, yani bu taraftarlık meselesini gereğinden fazla abartan, mübalağadan abartıya evrilmiş bu dilden yöneticiyi, teknik direktörü ve futbolcuyu ayırmak gerekiyor. Bu da kulüp kültürüyle ilgili bir şey. Taraftarımız, büyük taraftarımız, yani bir beraberlikle bütün birikimini elinden alır bu kültür. Bak bir beraberlikle yani.
Evet yani mal bunu bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa
Her gelene böyle bir eğitim veriyorlar. Kulüp içinde bir eğitim veriyorlar sanki. Geliyor taraftar, gidiyor taraftar. Ya her yerde bu taraftar aynı.
buradan şuna da geçmeliyiz Cem abi. Fenerbahçe taraftarı da işte bizde neden olmuyor diye soruyorsa kendi kısmında da buraya öz eleştiri yapacak. İşte Gaziantep, Beşiktaş bu takımın yeni kurulan, zamana ihtiyacı olan bir takım olduğunu fark edecek. Buna göre davranış, buna göre şey gösterecek. Ee, Szymański'yi yuhlamayacak. Szymański yuhlanacak bir futbolcu değil kardeşim.
Ya Barış Alper.
Golden sonra gördün mü? Yani takıma ne kadar ait oldu.
Ya Barış Alper diyorum.
Barış Alper de tabii tabii.
Barış Alper Szymański. Yani fark etmiyor. Forması, bayrağı, amblemi, logosu, fablı yani.
Ya tabii tabii tabii. Bunlar davranışlarda bozukluk olur.
Kartal, aslan, kanarya.
Ne bileyim formayı yere atar. Antrenmanda iyi çalışmadığı haberleri çıkar. Yani böyle bir davranış eksikliği olur. Ona tepki olur.
Ya o ayrı mesele.
Kötü oyundan dolayı bu kadar bu yani bunun karşılığı bu değil.
Ayrı mesele. Ayrı mesele.